Motorunuz durduk yere yüksek rolantide mi çalışıyor? Ya da olur olmadık zamanda tekleme mi yapıyor? Eğer sizin Xtreme Max'inizde de bu sorunlar varsa belki de bunun çözümü çok basit olabilir. Sür Gidelim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere xtreme maxx200 deneyimimden bahsedeceğim. Yaklaşık bir yıldır kullanıyorum bu motoru. Bir yılı 2 hafta geçti. Çünkü 2 hafta önce sigortacım beni aradı, dedi senin sigorta zamanı geldi. Tam bir yıl 2 haftadır kullanıyorum. Diğer motorlarımı da kullandım ama daha çok xtreme maxx200'ü kullandım. Çünkü çok keyif aldım. Asfaltta da kullanıyorum. Böyle arazide de kullanıyorum. Şimdi bir yıl boyunca ben bu makineyle hiç sıkıntı çektim mi? Hani ufak tefek sürtüşmelerimiz oldu ama en önemlisi beni hiçbir zaman yolda bırakmadı. En önemlisi bu. 3 saatlik gidiş, 3 saatlik geliş yolculuklarım da oldu. Ne bileyim, hiç mola vermeden 2 saat tapagaz gittiğim zamanlar da oldu. Yani beni yolda bırakmadı. Bir forum sitesinde elemanın biri hatta şey de atmış, fotoğrafını da atmış. Motoru komple dağıtmış. Tekerler bir tarafta, depo bir tarafta, şase bir tarafta. Adam en son altına şunu yazmış. Bu aşırı rolanti yükselmesinin ve teklemesinin sebebi aküden sigorta kutusuna giden soketin gevşemesinden buldum ben bu sorunu diye yazmış. Ben bu sorunları çok sık yaşamadım tabii. Hani bir yılda 2 defa filan başıma geldi. İkincisi geçen günlerde başıma geldi. Tam işten çıktım giderken sıkışık trafikte 4 yolda kırmızı ışıkta beklerken motor stop etti. Neyse çektim sağa, marş bas marş bas dedim, ben senin huyunu biliyorum, az sonra sen çalışırsın. Marş basarken akü bitti. Daha sonra kolçakladım filan, baktım olmayacak, dedim bunu iş yerine bırakayım da diğer motorumu alayım, bu biraz istirahat etsin filan. Bir tane tamirci denk geldi. Adama gösterdim, dedim abi böyle böyle bu çalışmıyor bu. Enjeksiyonlu mu dedi. Evet dedim enjeksiyonlu. He filan yaptı. Ya şurada dedi mondial servisi var, oraya bir göster istersen. O servisi de biliyorum. Tamam abi dedim, el atmadı adam. Daha sonra hemen yakındı zaten, mondial servisine itekledim. Adam biraz kem dedi, küm dedi, biraz da böyle entel de bir tip. Ya dedi ben sadece dedi 500 kilometre 1000 kilometre bakımı gelmiş motorlara bakıyorum falan filan yaptı. Abi dedim bak yolda kaldım, eve gideceğim. Dedim bir el atıver. Onu dedi şimdi bilgisayara bağlamak lazım dedi. Bugün olmaz o. Dedim kalsın motor. Yarın öbür gün. Ne yarını dedi ya, 15 gün sana sıra gelmez. Tamam dedim usta, tamam. Lanet olsun dedim ya. İtekleyerek çıktım yola. Abi bir kolçakladım, motor çalıştı. Rolanti biraz düzensiz. Gazı kestiğim zaman stop edecek belli. Abi atladım motora. Abi 3. viteste yarım debriyaj, motoru bağırttıra bağırttıra geldim eve. Yani o gün tamircilere bir kere daha tövbe ettim. Zaten daha önce ben tövbeliyim tamircilere. Daha bu saatten sonra tamirciye falan da gitmem abi. Tamam mı?
Neyse derdi, çağırırım çekiciyi, veririm 1000 lira, 2000 lira her neyse getiririm eve. Ben kendim bakarım abi. Yani tamircilere kaldıysan kara günlere kaldın. Hani adamlar istiyor ki böyle 500 kilometre bakımı gelmiş, 1000 kilometre bakımı gelmiş. 2 vida söküyor, bir yağ koyuyor, alıyor 800 lira, 1000 lira. Yani adamlar uğraşmak istemiyorlar. Birazcık da motordan anladığını bildiği zaman, anlatabiliyor muyum? Hani sen hiç motordan anlamayan birisi olsan çeker senin motorunu oraya, der ki 2 gün sonra gel al. Halbuki hiçbir problemi yoktur. 2 gün sen zannedersin ki benim motorumla uğraşıyor. Hayır, hiçbir şeyle uğraşmıyor. Ya, tamirciler artık bu noktaya gelmişler. Yani servisler içler acısı arkadaşlar. Ya bakmıyorlar makineye, bakmıyorlar. Ben şimdi bu makineyi oraya bırakmış olsam adam belki saatlerce bu motorun sorunu ne diye araştıracaktı. Hiç uğraşmak istemiyor. Hiç. Uğraşmazsanız uğraşmayın oğlum. Benim balkonumda 2 tane motor bloğu var. Her gün söküyorum, her gün takıyorum. Lan benim 3 tane motorum var. Hepsinin bakımını ben kendim yapıyorum. Ha dedik yani şuna bir bakıver filan dedik. Keşke de demez olsaydım yani. Motora biniyorsanız eliniz anahtar tutacak. Asya menşeli motora biniyorsanız çeyrek usta olmak zorundasınız. Yoksa hap yuttunuz yani. Şu anda motor saat gibi. Bakalım. Yarım marş çalışıyor makine. Rolantisi de gayet stabil. Neyse gelelim konumuza. Arkadaşlar söktüm her tarafını. Dağıttım. Problem nerede çıktı biliyor musunuz? Ateşleme bobininin soketi azıcık gevşemiş. Yani bu sanki böyle ateşlemeyi kesiyormuş gibi zaten bir his alıyordum ben. Yani böyle boğuluyor gibi diyeceğim de enjeksiyonlu makine boğulmaz. Öyle bir izlenim oluşturuyor. Ben biliyorum bu ateşlemeden kaynaklanıyor. Hani soketlerin birinde bir gevşeklik var. Ben ateşleme bobininin soketinin gevşek olduğunu gördüm. Hemen penseyle ağız kısmını biraz sıktım. Tekrar taktım. Sorun çözüldü. Yani koskoca bir yılda bana çıkardığı tek problem bu. Öyle bir kısa mesafe falan da kullanmadım. Uzun mesafelerde de kullandım. Yani öyle gözünüzde büyütmeyin bu makineyi. Çok problemli bir makine değil. Ben özellikle xtreme maxx200'ü tercih ettim. Neden derseniz CG motor bloğuna sahip. CG motor bloğu hemen kısacık anlatayım bilmeyenler için. Arkadaşlar şu tip motor bloğu CG motor bloğudur. Çok dayanıklıdır. Bu motor bloğunu dayanıklı yapan sebep nedir biliyor musunuz? Tam şu elimin olduğu yerin içinde, tam şu bölgede egzantrik zinciri olur diğer motorlarda. Egzantrik zinciri, egzantrik dişlisi, kammili, rulmanı CG motor tipi bloklarda olmaz. Bütün bunları yerine getiren iki tane şiş vardır. Tam şurada. O iki tane şiş bütün o parçaların yapacağı işi yapar. Daha az oynar parça daha az aşınma demektir. Alt motor bloğundaki yağını eksik etme. Sürekli zamanında değiştir. Üst motor kısmında çok bir oynar parça yok. Şurada piyanolar falan var işte. Bu çok sade bir motor bloğudur. Çok dayanıklı. Yağını eksik etmediğin müddetçe kolay kolay sıkıntı problem çıkarmaz. Ben xtreme Max 200'ü o yüzden tercih ettim. Ama dediğim gibi motor titreşimli bir motor. Ara sıra soketlerde gevşeme olabilir. O yüzden çok da gözünüzü korkutmasın. Alınır mı? Alınır. Alın kardeşim. Ya ben tavsiye ediyorum. Ben ön dişliyi de büyüttüm bir tık. Normal fabrika çıkışı 15T ön dişli olur. Ben 17T yaptım. Çünkü genellikle asfaltta daha çok kullanıyorum. Ben hard arazi kullanmıyorum. Öyle dimdik yokuşlara çıkayım, rampalara çıkayım, işte atlayayım, zıplayayım, o şekilde kullanmıyorum. Ha, bu tip yollarda beni götürsün yeter. Orman yollarında, asfalt motorunun girmeyeceği yollarda beni götürsün yeter. O yüzden ön dişliyi de 17T yaptım. Çok da şahane oldu. Daha düşük devir gidiyor. Top speed'e de belki biraz eklemiştir. Korkmadan alabilirsiniz arkadaşlar. Alın yani. Ama en ufak bir şeyde de koştura koştura motoru kucağınıza alıp tamirciye gitmeyin. Sökün abi, sökün. Sökün, takın, öğrenin. Ben bu motoru ilk aldığım zaman inceleme videosunu da çekmiştim. Bayağı bir gömçürmüştüm ben bu motoru ilk aldığım zaman. Geçen yıl bu zamanlar. Ama motor bindiğin zaman inmek istemeyeceğin türden bir motor. Koruma demiri de ben çok yakıştırdım. Küba TK03 diye geçiyor koruma demiri. Küba TK03 kanalımda bulabilirsiniz. Diğer motorumdan söktüğüm yağ soğutma tertibatını da takacağım buna. Onun da videosu gelecek yakında. Sis farı videosu gelecek. Bir de çakmaklık ve USB montaj videosu gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki bir sonraki videodan erkenden haberdar olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abi hava kararmak üzere, ben ufak ufak kaçayım.